İngiltere'deki Cambridge Merkez Camii en prestijli mimari ödül olan RIBA Stirling'e aday gösterildi. İlk defa bir caminin böylesi önemli bir yarışmada aday gösterilmesi dikkat çekti. Daha önce Avrupa'nın ilk çevre dostu camii ilan edilen bu mabet, Türkiye Diyanet Vakfı'nın desteğiyle inşa edilmişti. Türkiye Diyanet Vakfı Mütevelli Heyeti 2. Başkanı İhsan Açık iddialı konuştu ve Cambridge Camii'nin mimari alanda da bu önemli ödüle layık olduğunu söyledi. Yarışmanın kazananı 2 gün sonra yani 14 Ekim'de açıklanacak.
Avrupa'nın ilk çevre dostu camisinin açılışını Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, 2 yıl önce Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş'la birlikte yapmıştı.
Kıymetli eserin bütün insanlık için hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum.
İngiltere'de Cambridge Camii'nin açılışına dünya ünlü Müslüman müzisyen Yusuf İslam da katılmıştı. Bu muhteşem cami İngiltere'nin en prestijli mimari ödülü RIBA Stirling'e aday gösterildi.
Gerçekten hem dünyaya güzel bir örnek hem de Avrupa'da hakikaten en prestijli mimari ödüle de aday oldu. O yüzden çok sevinçliyiz.
Cambridge Camii Türkiye Diyanet Vakfı'nın desteğiyle inşa edilmişti.
Bir kere doğa dostu. Yani onu vurgulamak gerekiyor.
1000 kişinin aynı anda namaz kılabildiği cami her anlamda çevre dostu olarak inşa edildi. Bahçe tasarımında İslami geleneklere bağlı kalındı.
Camimiz gerçekten doğayla uyumlu ve gerçekten de hayatın içerisinde ve sadece namaz kılmak için değil, insanların bir nevi de orada manen de tatmin olmak için güzel bir cami oldu.
Cambridge Merkez Camii'nin en önemli özelliklerinden biri de sıfır karbon ayak izi niteliği taşıması. Karbon ayak izi terimi, karbondioksit cinsinden değerlendirilen sera gazı miktarı açısından insan faaliyetlerinin çevreye verdiği zararın ölçüsünü ifade ediyor. Yani bu anlamda caminin çevreye hiçbir zararı yok.
Caminin çoğunlukla ahşap ve mermer gibi doğal malzeme kullanılması çok önemli. Karbon ayak izi şeklinde özelliğe dikkat çekiyor. Bir de camideki yağmur, çatıdan alınan yağmurla depolanıyor ve bahçedeki tüm fidanlar sulanmış oluyor. Kış aylarında hem aydınlatma hem de diğer unsurlar için kullanılıyor. Yani %30, %40 gibi de elektrikten tasarruf ediliyor.
Türkiye Diyanet Vakfı Mütevelli Heyeti 2. Başkanı İhsan Açık'a göre Cambridge Merkez Camii İngiltere'nin en prestijli mimari ödülünde de oldukça iddialı.
Biz bu ödülü de şu anda bekliyoruz inşallah.
İngiltere'nin mimarideki zirve ödülüne aday yapılar halk oyuna da sunuldu. Ancak buradan çıkacak sonucun jüri kararı ile ilgisi yok. Değerlendirme Kurulu kararını 14 Ekim'de ilan edecek.